Sevgili seyircilerimiz, Kütahya'nın yüksek rakımlı ilçesi Simav'da etkili olan soğuk hava nedeniyle vatandaşlar vücudun direncini arttıran pekmeze yoğun ilgi göstermeye başladı. Pazar yerinde kilosu 10 liradan satışa sunulan pekmeze yoğun ilgi olurken köylü kadınların yapıp sattığı pekmez temizliği ve doğallığı nedeniyle adeta kapışılıyor.
Bu pekmez köy pekmezi. Yerli pekmez, katkısız. Her derde deva. Bal gibi pekmez. Tadına bir bakalım. Herkes baksın bizle beraber. Bal, bal. Sanki bal. Kışın antifriz, arabaların antifrizi gibi bu aynen. İnsana üşütmez bu, ısıtır bunu yedikçe. Karaciğerin dostu. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun herkese.
Yarasın.
Pek güzel ya.
Bizim pekmezimiz kansızlığa, öksürüğe birebirdir.
Manisalıyım. Manisa'dan ta buraya pekmez almaya geldim. Öksürüğe, astım hastalığına çok iyi gelir pekmezimiz.
Yerli pekmez, yerli pekmez öksürük, mide hastalığına çok güzel gelir. Her şeye yarayışlıdır.
Simav pekmezi hile olmaz.